Ben Ajan Huntley. Rook Adası için hazırlan evlat. Burası oyun yeri değil ve seni öldürmek isteyecek. Eğer eve ceset torbasının içinde dönmek istemiyorsan beni iyi dinle. 1. Binlerce yıllık gizemi barındıran bu ormanlara keşfe çıkacaksın. Arazi en iyilerini bile zorlayabilir. Bu yer sana petrol fiyatlarının artışından daha hızlı bir şekilde saldırmak için bekliyor olacak. Bu yeri sadece eski haritalarda bulabilirsin. Burası pek çok hazine avcısını hakladı. Eğer attığın adıma dikkat etmezsen senin de sonun onlar gibi olur.
Hoş geldin. Burası Rakiye Köyü.
2. Raki'nin halkı dost canlısı olan son yerliler. Sana nasıl hayatta kalacağını gösterecekler. Savaşçılardan oluşan bir orduları var. Citra onların lideri. Fakat dikkatli ol, abisi Vaas gözünü ondan ayırmıyor. Abisine sonra geleceğiz. Eğer burada hayatta kalmak istiyorsan yapacağın şey çok basit. Sürekli ilerlemelisin. Sadece yolu takip ettiğinden emin ol. Ayrıca unutma, buradaki tek spor öldürmek. Eğer oraya gidip de jacuzzi'nin etrafında rahatladıktan sonra geri dönerken elinde bir martini ile vals yapacağını sanıyorsan tekrar düşün. Burada yüzlerce egzotik hayvan var ve bazıları pek sevimli sayılmaz. Bu yüzden onlar seni avlamadan sen onları avlamalısın. Ormana hoş geldin. O seni ısırmadan önce sen dişlerini geçirsen iyi edersin.